Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi köpeklerimize yemek vereceğiz. Her tarafı bir güzel suladım, temizledim. Gerçekten çok güzel oldu. Hem ben rahatladım hem köpekler. Zalo Bey. Zalo Bey, yemek mi istiyorsun? Zalo Bey. Zalo Bey. Zalo Bey. Zalo. Ah. Duman. Duman biraz yerlere eşeliyor ama alışacak Zindan Hanım. Evet arkadaşlar, yemekten aldım yine güzel makarnalı etli yağ. Şimdi vereceğim onlara. Video kaldığımız yerden devam ederiz. Yani çünkü tek elle olmaz. Zalo sabırsızlanıyor Zalo Bey. Evet arkadaşlar, üçünün de yemeğini verdim. Gerçekten yerleri çok güzel oldu. Bakın. Tasmalarını daha çıkartamadım ya bugün. Ben bayağı bir çalıştım arkadaşlar. Zalımın kulübesini yıktım. Tavukları kulübe yaptım. Buraları her tarafı toparladım. O pislik falan ne varsa hepsini temizledim arkadaşlar. Burada zincirdeydiler. Yani onlar da rahat etmiyordu. Ama şimdi orası yani süper. Onlar için süper oldu. Hem benim için hem onlar için. Ulan horoz ne yapıyorsun kaşla göz arasında? Yani yazın da arkadaşlar yani bitirebildiğimiz kadar işlerimizi bitireceğiz. Buralara her yere su döktüm. Sondajı açmışım. Köpeklerin yeri güzel. Keyifleri yerinde. Yaz olduğu için suları yirmi dört saat dolu. Yani istedikleri zaman içebilsinler diye. Hani video çekerken rahat gözüksün. Hem de sağlam olsun. Yani normal bazıları var. Normal tel örgüyle yapıyorlar. Ben ondan yapmadım. Yani misal şu tel örgü gibi. Zindan Hanım biraz eşelemiş orayı ama bir şey olmaz. Zalımın tasmasını da çıkartacağım. Dumanın tasmasını da çıkartacağım. İşlerin bir düzene girsin. Artık gezilerimiz olacak. Arkadaşlar bir de havalar sıcak ya. Hani köpekler de rahat gelmiyor. Biz de gidemiyoruz. Çok sıcaktır. Hani bir de şöyle bir durum var. Hani hava sıcak olduğu için diyelim başka köpeklerle karşılaştılar. Herhangi bir boğuşma falan olunca da hani hangi köpek yara alsa da sıkıntı. Çünkü direkt kurt kapabiliyor hemen yani. Onun için şu an gezilerimiz biraz gecikiyor ama başlayacağız. Çünkü işlerin bir toparlayalım. Tık yavaş yavaş gezilere de başlayacağız.
Yavrular da içeride. Bu gençlik aşılarını vurduk çünkü artık elli günlük oldular. Gençlik aşılarını vurduk. Bu Sivas'tan e, aldığımız yavru bu ikinci gençlik aşısı ama Duman'ın oğlu bu yeni birinci aşısını vuruyor. Çünkü onlar oradan erken geldiği için oradan vurup göndermişler. Biz de yirmi bir gün sonra tekrar yaptık. yirmi bir gün sonra Duman'ın oğluna bir daha yapacağız. Çünkü gerçekten gençlik aşısı çok önemli. Yani yavrular bir hastalanırsa ölebiliyor, yazık oluyor. Hani gençlik aşısı vurmayan arkadaşlar da yavrularına dikkat ederlerse bir şey olmaz. Hani ben şu an benim yavrularım yani elli, elli günlük falandır. Aynen elli günlük oldular. Ben daha hiç yani böyle hani gözetimim dışında dışarı çıkartmıyorum kesinlikle. Hep içerideler. Çünkü yavrular en az en az üç aylık olana kadar yani gözetim altında olmaları, içeride olmaları. Çünkü yavrudur mesela diyelim burada dolaşıyor çimende. Yani şurada küçük bir kemik parçası var. E, alıyor, o kemik parçasını yiyor. O kemik parçası ne yapıyor? Midesini paramparça ediyor ve yavru ölüyor yani. Sen artık bir tane gençlik değil, yirmi tane de vursan ölür o yavru. Başka şeyler o yavrudur. Ne bulsa ağzına alıyor. Ve ne yapıyor? O da midesine zarar veriyor tabii. Midesi de küçücük olduğu için kaldırmıyor yavru. Ve ölüyor. Yani gerçekten yavruların çoğunun ölmesinin sebebi o. Bir de adam yani yavruları büyük köpeklerin yanına koyuyor. Hani diyelim şimdi yavruları getirip yirmi dört saat dumanla da zalimin yanına koyayım. Hani ne olacak? Basıyor, ediyor, şap, onun kokusu, tüyü. Yani yavruyu çok kötü etkiliyor. Yani belki bazı arkadaşlarımız bilmiyordur ama yani yavruların yani yüzde ellisi başka köpeklerin yanında oldukları için, yüzde ellisi de böyle serbest bıraktıkları için böyle ne buluyorlarsa yedikleri için ölüyorlar. Yoksa başka türlü yavrular gerçekten dediğim gibi bakarlarsa hani gençlik aşısı vurmalarına bile gerek kalmadan yavrulara bir şey olmaz. Ha tabii artık hani hastalansa ölse artık onun kimse yapacak bir şey yok. Ama tabii diyor hani bir laf vardır. Tedbir sizden, takdir Allah'tan. Hani siz tedbirinizi alın. Gerisi de zaten eğer yani anormal bir şey olmazsa yavrulara bir şey olmuyor. İnşallah bizim yavrulara da bir şey olmayacak. Gerçekten yavru bakmak da çok emek istiyor arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Hani diyelim on tane yetişkin köpeğe bakabilirsin ama iki tane yavruya bakamazsın. Ya çünkü yetişkin köpek sen şu an ne versen de ne yapsan da bıraksan da gezse de gitse de yani çabuk çabuk bir şey olmuyor. Ama yavru öyle değil. Gözünün önünde olması lazım. Bakalım sağ salim büyütebilelim. Şu dumanın tasmasını da çıkartayım da boyuna biraz lazım. Duman daha tüyünü tam atmamış. Bakın arkadaşlar.
Duman hadi Duman, her zamanki gibi yine yemeğini yarım bıraktın. Zalu Bey hala yiyor. Zalımın tüyü neredeyse gitti. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Zalu boz bir kangal arkadaşlar bak. Yani keşke kafasını boyamasaydı. Zalımın orijinal rengi çok daha güzel. Dumana yakışıyor da zalıma yakışmıyor. Zindan Hanım. Zindan Hanım artık bırakmayacağım arkadaşlar. Çünkü zindan bayağı bir bırakmıştım. Hani elli günlük yavrular elli gündür zindan sürekli salıktı. Amcamın köpekleri bir iki defa saldırdı. E dolaşıyor buralarda, milletin yanına gidiyor. Bazıları var dövüyor. Yani köpekler burada çok daha rahat ve güvende. Evet arkadaşlar, gerçekten sabahtan beri çalışıyorum. Çok yoruldum. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Duman Bey. Duman Bey. Duman. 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 Gel gel. Seni bırakacağım, bir işlerin bitsin, seni salacağım. Git biraz gez. Ha bu arada arkadaşlar artık kafes sistemi olduğu için hani birini bırakacağım, diğeri vay koparır, vay bilmem tasmasını çıkarır gibi bir sorunum olmadığı için ara sıra bazen ikisini bırakacağım, bazen zindan tek bırakacağım, bazen dumanı tek bırakacağım. Çünkü tek bırakınca bir yerlere gitmiyorlar. Hadi Allah'a emanet olun.